Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularının başında gelen Lionel Messi, kariyerini ABD MLS takımlarından Inter Miami'de devam ettiriyor. Dünyaca ünlü yıldızın hedefi ise Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek, Avrupa'da etkili, kadrosu kaliteli ve en önemlisi kendisini her türlü oynatacak bir takımda 4 ay geçirmek istiyor. Galatasaray iddiası, Messi'nin bu isteği üzerine Galatasaray iddiası gündeme gelmişti. İlk defa Fotospor'un duyurduğu bu haber daha sonra İtalyan basınında da yankı uyandırmıştı. Icardi, Osimhen ve Messi'nin birlikte olduğu bir fotoğraf karesi paylaşılmış ve altına da şu not düşülmüştü: "Şunu hayal edebiliyor musunuz, bu üçü birlikte mi?" Duyumlara göre Galatasaray, Dünya Kupası öncesinde Messi'yi 4 aylığına kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Barcelona arada çekildi. Öte yandan Messi'nin Barcelona'yı ziyaret etmesinin ardından Katalan devine transfer olacağı da iddia edilmişti. Ancak, Barcelona Başkanı Joan Laporta, Katalunya Radyosu'na verdiği röportajda bu iddiaları kesin bir dille yalanladı, kulübe olan sevgisini gösteren spontane bir hareketti. Bundan haberim yoktu ama o burada ailenin bir parçası. Her zaman hoş karşılandığını biliyor. 105 bin taraftarın önünde ona saygı göstermek harika olurdu. Ona ve kulüp profesyonellerine duyduğum en büyük saygıdan dolayı, gerçekçi olmayan varsayımlarda bulunmam.